Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Merhaba İşkolik programı izleyenleri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere İzmir Çiğli'den sesleniyoruz ve şüphesiz sektörünün marka ismiyle beraberiz. Ayhan Otomotiv'e konuk olduk ve yanımızda firmamızın sahibi Ayhan Bey var. Bakalım bizlere sundukları hizmetlerle alakalı ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Ayhan Bey merhabalar.
Merhabalar efendim.
Nasılsınız, iyisiniz?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Teşekkürler, sağ olun efendim, bizler deyiz. Öncelikle bizleri burada ağırladınız, misafir ettiniz. Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Çok sağ olun. Ee, Ayhan Bey, ben firmamızdan ve burada yapmış olduğumuz işlerden bahsetmeden önce ekran başındaki izleyicilerimize Ayhan Bey'i tanıtmak istiyorum. Ayhan Bey kimdir ve sektörle tanışma hikayeniz nasıl oldu?
sıfır iki on bin dokuz yüz seksen senesinde İzmir Karşıyaka ilçesinde doğdum.
Evet.
doksan üç senesinde ortaokul ikiden terk ettiğimden beri bu sektörün içerisinde ilk Tofaş servisinde işe başladım.
Evet.
Tofaş servisinde iki bin senesinde ayrıldığımdan itibaren yaklaşık yedi yıl Peugeot servisinde, toplam sekiz yılda Citroen servisinde olmak üzere yirmi dört yıl bu sektörün içindeyim.
yirmi dört yıl.
Evet.
Hani çekirdekten yetişmiş bir isim deriz ya aslında.
Evet.
Ayhan Usta tam bu olsa gerek değil mi?
Evet.
Bu işin çıraklığını gördünüz.
Yani yaklaşık takiben seksen üç tane yakın Citroen ve Peugeot'da Tofaş servisinde olmak üzere belgelerim var.
Evet.
Bitirmiş olduğum kurslar. iki bin on dört senesinde de Aralık ayında kendi şirketimi kurmaya karar verdim.
Karar verdiniz. Yani artık yirmi dört yıllık deneyim var. Dediniz ki neden artık biz yapmayalım dediniz ve buraya kurmaya karar verdiniz.
Aynen öyle. Evet.
Ve burada da faaliyetler devam ediyor diyebiliriz.
Aynen öyle.
Buraya iki bin on dört yılında Bismillah deyip yola çıktık.
iki bin on dördün Aralık ayında ilk yerimi kurdum.
Evet.
Ondan sonraki yan taraflarım boşaldı. Oraya geçmekle beraber sekiz personelimizle beraber şu anda işlemimize devam ediyoruz. Peugeot ve Citroen markaları olmak üzere.
Evet, e, tabii alan dar olunca biraz daha genişletmek zor. Arz talep meselesi aslında biraz da bu ya.
Aynen öyle.
Biraz arz talep meselesi değil mi?
Evet. Aynen öyle.
Daha iyi hizmet verebilmek adına biraz daha geniş alanı kullandınız diyebiliriz.
Evet. Doğrudur.
Peki bakmış olduğumuz zaman burada e, yani araç sektörüyle elektrik, elektronik, e, klima birçok alanda faaliyet gösteriyorsunuz. Neler yapıyoruz burada Ayhan Otomotiv olarak?
Yaklaşık olarak mekanik, bakım onarım, klima, elektrik, elektronik ve araçların beyin tamirleriyle ilgili işlemlerini yapıyoruz. Yeri geldi mi hasar işlemlerine de bakıyoruz.
Evet.
O şekilde devam ediyoruz işlerimize.
Hani bu mekanik e, klima diyoruz ama hani biraz da aslında detaylı bir sektör.
Evet.
Yani bu konuda bizler de bilinçsiz yaklaşıyoruz.
Mutlaka.
Şunu düşünüyoruz, uygun fiyat politikası. Hani mali bizlerin nelere dikkat etmesi gerekiyor? Yani bu işin üstadı olarak sizsiniz. Hani biz hangi kriterleri göz önünde bulunduralım?
Şimdi biz tabii ki yetkili servisten ayrılmış olduğumuz için çözüm noktalara ulaşmamız tabii ki dışarılara göre daha kolay oluyor bize. Bir de yani küçüklükten beri bu sektörün içerisinde olduğumuz için onun da bir artı faydası var. Aldığımız eğitimler aynen öyle.
Tecrübe değil mi?
Yani güvenilir yedek parça, güvenilir hizmet, güvenilir müşteri memnuniyeti bu şekilde bizi buralara kadar getirdi. KOSGEB'ten almış olduğumuz desteklerle ilgili de Böyle bir mekanımıza sahip olduk.
Yani Ayhan Bey aslında bu iş bir puzzle parçası gibi değil mi? Hani böyle hep yerli yerinde olması lazım.
Mutlaka. Ya en önemlisi müşteri memnuniyeti. Her gelen müşteri iki kişiyi daha getirdiğin zaman zaten sorunumuz kalmıyor. Şu an işlerle ilgili de bir sıkıntımız yok. Sonuçta kendimize güveniyoruz. Yaptığımız işe güveniyoruz.
Evet.
Yedek parçamızı orijinal kullandığımız için sorun yaşamıyoruz. Taktığımız yedek parça bir yıl garanti veriyoruz.
Bir yıl.
Yetkili servis gibi. Tabii aynı düzende çalışmaya devam ediyoruz.
Evet. Ama bence sizin başarınızın sırrı Ayhan Bey, işinizi çok severek yapıyorsunuz. Yani bu çok net belli.
Mutlaka.
Yani e, o amatör ruh vardır ya, hani amatör ruhla profesyonel ruh bir hale gelmiş aslında.
Evet. Doğrudur.
Ve iyi iş çıkmış gerçekten ortaya.
Evet.
E, bu içeriye girdiğiniz andan itibaren de bu samimiyetiniz hissedilebiliyor. Hani patronculuk oynamıyoruz burada.
Teşekkür ederiz. Yok, kesinlikle hiç kimse patron değil burada. Ben dahi çalışanım burada. Aynı bir çırak da oluyoruz, usta da oluyoruz. Yeri geliyor kalfa oluyoruz. O şekilde devam ediyoruz.
İşte bu çok ince bir çizgi aslında.
Evet.
Başarının anahtarlarından bir tanesi aslında bu.
Evet. Doğrudur.
Kesinlikle. Peki sizin kriterleriniz neler hizmet verirken? Yani mutlaka firmanız adına Ayhan Otomotiv olarak olmazsa olmazlarınız vardır.
Evet.
Yani mesela yapılan işin arkasında durmak gibi.
Yapılan işin sonuna kadar arkasındayız biz. Müşteri memnuniyetinin arkasındayız. Yaptığımız hataları telafi ediyoruz.
Ya dürüstlük ya aslında.
Müşteri en, en mantıklısı o zaten.
Dürüstlük. Bir de herkes kendi bildiği işi yapmalı. Maalesef sektördeki çok büyük sıkıntılardan bir tanesi de bu.
Mutlaka, kesinlikle. Kesinlikle. Aynen öyle.
Evet. Hani insanlar da mağdur oluyor. Çünkü o insan araçların üzerinde can taşınıyor değil mi?
Mutlaka bir de araçlarımız artık elektronik. Eski araçlar gibi değil. Yapboz oyunu oynayamayız. Doğru çözüme bakmamız lazım.
Ve çözüm odaklı gitmek gerekiyor.
Aynen öyle.
Biraz da vicdani duygular aslında diyebiliriz.
Mutlaka. Tabii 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 mutlaka. Kesinlikle.
Peki gelen konuklar genelde hangi bölgelerden geliyorlar Ayhan Bey?
Gaziemir, Karşıyaka, Çiğli, Menemen.
Bu bölgelerden genelde katılımcılar var.
Bu bölgelerden. Aynen öyle.
Peki e, sektöre baktığımız zaman irili ufaklı firmaların da faaliyet gösterdiğini görebiliyoruz. Yani tek değilsiniz sektörde.
Mutlaka. Değiliz kesinlikle.
E, sizleri diğerlerinden, e, peki bunlardan rakiplerinizden ayıran özellikleriniz neler?
Rakip firmalarımız çok.
Yani neden aslında Ayhan Otomotiv?
Yani düzgün hizmet verdiğimizden
Çünkü bir ekip işi aslında bu.
mutlaka müşteri zaten buraya geldiği zaman kendisinin yeri gibi hissettiği için onu da müşteriye zaten o şekilde sunuyoruz.
Mesela zaman olarak değil mi verilen e, sözlerin taahhütü.
Tabii zaman olarak biz zamandan yani şaşmıyoruz hiçbir zaman.
Evet.
Şu saat diyorsak o saatte araçlarını teslim ediyoruz.
Tabii kesinlikle yani çünkü olması gerekiyor.
Yani en önemlisi güven gene burada.
Ağızdan çıkıyor bir şeyler. Güven değil mi?
Aynen öyle.
Evet. Aslında sizler artık maalesef e, personel de yetişmiyor. Sektörde çok büyük sıkıntı.
Yok.
Belki siz son jenerasyon olacaksınız.
Kesinlikle yok. Aynen öyle.
Değil mi? Görünen o.
Aynen öyle.
Aslında bunlarla alakalı bir kurslar, seminerler. Bu arada meslek liselerinden de alıyorsunuz siz de.
Alıyoruz. Mutlaka meslek lisesinden alıyoruz.
Hem onlara yardımcı oluyorsunuz.
Kendimiz yetiştirmeye çalışıyoruz.
Evet.
Kendimiz destek alıyoruz.
Çünkü bir işi ne kadar teorik olarak bilirsen pratik yapmadan asla öğrenemezsin.
Aynen öyle.
Doğru söylüyorum, bunu söyle.
Doğrudur.
Hedeflere ulaşabildik mi? Gidelim bir yirmi dört yıl önce. Belki çıraklığınızın ilk gününe neler olur?
Ulaştım. İstediğim hedeflerime ulaştım.
Yani bundan başka da bir şey düşünmüyorum daha da.
Evet, e, ilerleyen dönemlerde bir hurda araç satışları.
Otomotiv hurdası düşünüyorum. Çok büyük İzmir sektöründe.
Evet.
İnşallah hayırlısıyla onu yapmayı hedefliyorum kendime.
Evet, hedefte hiç bitmiyor değil mi? Ne insan hayatında biter ne sektör bazlı biter.
Bitmez. Bitmez, bitmez. Hedef kesinlikle bitmiyor.
Evet ama tabii buradan e, şunu hatırlatacağım. Mutlaka çok büyük bir destekçiniz eşiniz Eda Hanım, değil mi?
Evet. Evet.
Buradan da selamlarımızı gönderelim kendilerine.
Çok teşekkür ederim.
E, destekleri, emekleri çok büyüktür diyelim.
Sağ olun.
E, buradan bir kere o zaman herkesi bu aile yerine davet edelim. Hem ekran başındaki izleyicilerimizi hem de İzmir halkını buraya davet etmiş oldum Ayhan Bey.
Mutlaka.
Son olarak son sözlerinizi alalım sizlerden.
Teşekkür ederim. Son olarak diyeceğim bir şey yok.
Evet, o zaman davet edip röportajımızı sonlandıralım efendim.
Söylemek istediğim bunlar. Aynen öyle.
Ben vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim. Ben de teşekkür ederim sizlere.
Bu güzel şehrimize, İzmir'e katmış olduğunuz değerlerden dolayı teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Teşekkür ederim. İyi günler.
Çok sağ olun, çok sağ olun.
Size sağ olun.
Evet, İşkolik programı izleyenleri, sektörler arası yolculuğumuz hız kesmeden devam edecek. Bugün sizlere İzmir Çiğli'den seslendik ve şüphesiz sektörünün marka ismiyle beraberdik. Ayhan Otomotiv'e konuk olduk ve buradan aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Sözü merkeze bırakıyoruz. Hoşçakalın.